Dun dun dun. Ve aleykümselam gençler. Panda Gamer, Atadeniz, Gizemli Oyun, Kombo Oyuncu, Kıvanç Ulubağ, Birhat Durak, Eren, Oktay, Emrullah, Sefa, Abdülaziz, Gamekolik, Erdal, Meyo. Bakayım şöyle. Amaçsız ikili. Evet gençler, sunucu otuz sekizdeyiz. Gelmek isteyenler buyursun gelsin. Alın silahınızı gelin hadi bakalım. Sunucu otuz sekiz, oda yüz on. Yakup, Anıl Karahan H D, Kıvanç. Aleykümselam gençler. Sen de cansın Gamekolik. Stroke C T V. Başlatmayın abicim, başlatmayın.